Burası cehenneme giden bir kontrol noktasıydı. Ancak müfettiş bu adamı taradığında sistem onun cennete ait olduğunu gösterdi. Buraya neden geldiği sorulduğunda adam sadece diğerlerini takip ettiğini söyledi. Müfettiş katı tavrına rağmen ona yol gösterdi. Beyaz kapı cennetin girişiydi. Ona bu şeytanların musallat olduğu yerden hemen kaçması için baskı yaptı. Adam kalabalığın arasından geçerken cehenneme giden tüm ruhlar onu merakla izledi. Onların bakışları altında cennete girdi. Cennet yolunu tam önlerinde gören kalabalık kapıdan geçmek için acele etti. Ancak kapının sessizce siyaha döndüğünü fark etmediler. Onları bekleyen şey dehşet verici bir cehennemden başkası değildi. Bu manzara karşısında dehşete düşen kötü ruhlar tüm yanılsamalarından vazgeçerek cehenneme giden sıradaki yerlerini aldılar. O anda yaşlı bir adam yaklaştı. Asla doğrudan birini öldürmese de gerçek hayatta dolandırıcıydı ve birçok masum kurbanı intihara sürüklemişti. O, dilsizler cehennemine mahkum edildi. Cezalandırıldıklarında bile itiraf etmeyi reddediyorlardı. Yanında orta yaşlı bir kadın iyi bir insan olduğunu iddia etti. Yargıç onlara bir video gösterdi. Çevrim içi yorumlara daha fazla dayanamayan bir aktris depresyon içinde kolunu kemirerek öldü. Cehennem yargıcı tüm tacizcileri birbirine bağladı ve gökyüzünden devasa bir klavye düştü. Bu onların nihai kaderi olacaktı.